Lalezar kalfam. Etme eyleme. Ne olur. Hünkârımız daha sabi. Günahtır. Vallahi cehennem ateşlerinde yanarız.
Kösem Sultanımız böyle buyurdu Üveys Ağa. Elden ne gelir? Elini çabuk tut. Hadi hazırlamadın mı daha?
Lalezar, yine mutfağı mesken tutmuşsun.
Hazır buyurun.
Hünkârımızın sütü Melek Hatun. İçmeden uyumuyor biliyorsun. Soğumadan götüreyim ben.
Lalezar, sen dur. Benim seninle biraz işim var. Hatun, al sütü hünkârımıza götür. Gel.
Ne oluyor Melek Kalfa? Hayırdır?
Onu sen söyleyeceksin. Ne oluyor?
Sıkıldım bunları mühürlemekten. Hem uykum da geldi. Ama büyük validem bitirmeden yatmak yok dedi.
Bu son. Gel.
Hünkârımızın sütünü getirdim ağam.
Koy şöyle. Tamam sen çık.
Sultan.
Hayırdır Melek Kalfa? Ne bu hal?
Sultanım yetişin. Kösem Sultan hünkârımızı zehirleyecek.
Bitti nihayet.
Uyku vaktiniz geldi hünkârım. Sütünüzü için de yatın artık.
Mehmet, içtin mi? İçtin mi söyle? İçtin mi?
İçmedim, ne oldu ki validem?
Oh, Allah'ıma şükürler olsun. Oh. Nerede o? Nerede o? Kösem Sultan neredesin?
Sultanım.
Çık dışarı, neredesin?
Sultanım, sakin olun.
Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Hepiniz.
Kim neyin hesabını verecekmiş?
Bu kadar mı kalbiniz karardı? Kendi torununuzu zehirleyecek kadar öyle mi?
Zehir mi?
Kes sesini, korkutuyorsun torunumu. Ne demek oluyor bu? Yine nasıl bir oyun oynuyorsun bize?
Rezalet. Kimin haddine sultanımızı böyle çirkin yalanlarla itham etmek?
Öyle mi? O zaman alın için. İçin de görelim. Atike Sultan vaktinde söylemişti. Kendi evladına acımayan senin evladına da acımaz demişti. Haklıymış. Sizde merhametin, vicdanın zerresi kalmamış. Yazık. Bundan sonra oğlum benimle kalacak. Ve siz onu asla göremeyeceksiniz. Eğer bir kez daha cüret ederseniz öyle bir tufan olurum ki sizi ezmeden dinmem.
Bunca yıldır yanımdasın. Soframa oturdun, meclisime girdin. Hiç mi bir şey öğrenmedin? Senin kopardığın tufan benim bir mumumu söndürmez.
Sultanım, Üveys Efendi söyledi. Melek Hatun'la konuşurken görmüş.
Lalezar sen mi söyledin? Kırk yıl düşünsem senin bana ihanet edeceğin aklıma gelmezdi.
Benim de sizin küçücük bir çocuğun canına kıyacağınız aklıma gelmezdi. Hangi vicdana sığar? Hem elinize ne geçecekti?
Şehzadem Süleyman'la Ahmet'im yaşayacaktı belki. Fakat senin ihanetinden sonra ölüme yürüyecekler. Turhan'ın istediğini altın tepside sundun ona.
Turhan Sultanımızın hırsları var. Nice hatalar da yaptı kabul. Lakin masum bir çocuğun canına kıyacak kadar gözü dönmedi henüz.
Lalezar! Kendine gel, edebinle konuş!
Tamam hacı. Her hain gibi o da ihanetine kılıf bulmuş işte.
Hırslarınızın neye mal olduğunu görmüyor musunuz sultanım? Sevdiğiniz herkesi, yanınızda olan herkesi kaybettiniz. Kızlarınız, oğullarınız ya ah ederek gittiler bu diyardan ya da yüzünüzü bile görmek istemiyorlar. Kabul edin artık. Vazgeçin. Sizin devriniz bitti.
Kes! Alın şunu götürün idam edin. Sonra bir çuvala koyup boğaza atın.
Ben vicdanım rahat öleceğim. Peki ya siz?
Götürün şunu!